Geçimimiz zor kuzum.
Bu emeklileri bu hale düşürenler utansın, kahrolsun inşallah.
Emekliye verdikleri 15 bin lira para, bir tane milletvekili 150-200 bin lira alıyor. Evvela onların için dert değil ki bize dert.
Yetmiyor kuzum, ne yetecek? Doğalgaza bile yetmiyor. Ev kira.
Adalet yok, hukuk yok. Torunlar bizim elimize bakıyor. Çocuklar 4 tane oğlum var, torun 9 tane. Onlara veriyor.
Allah razı olsun bu kartı çıkardığı için.
Yani başkanımıza teşekkür ederim.
Emekliyi düşünen bir belediye başkanı.
Bu tür katkılar için teşekkür ederiz başkanımıza.
İnşallah belediyemizin sayesinde bu Ramazan'ı güzel bir geçirmek istiyoruz.